Kuantum tezahür ustalığını adım adım takip edip hayatında deneyimlemek istediğin her alan, ki bu başarı olabilir, ilişkiler olabilir, zenginlik olabilir, daha mutlu, daha bütün, daha farkındalık dolu bir hayat olabilir. Hepsini deneyimlemek ister miydin? Cevabının evet olduğunu düşünüyorum. Bu cevapların evet olduğunu düşünerek yazdığım son kitabım Neysen Onu Çekersin de aktardığım bazı önemli konuları bu videomda şimdi seninle paylaşıyorum. Evet, Kasım 2023'te piyasaya sürülen ve benim 5. kitabım olarak aslında asıl adı Kuantum Tezahür Ustalığı olan ama daha sonra kuantum dinamiklerinin, düşünce sistemlerinin yaşamlarımızdaki tezahürlerini daha iyi anlayabilmeniz için bu konuyla ilgili uzun bir zaman çalışan ve artık aramızda olmayan sevgili Wayne Dyer'ın bir cümlesinden ne istersen değil, neysen onu çekersin olarak sizler için sembolleştirdiğimiz bu kitabı biraz bugün size anlatmak istiyorum. Kitabın çok güzel geri dönüşleri oldu. 20 küsür baskı yaptı. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Bu kitabı yazmaktaki amacım zaten aslında sizlere sınırsızca sunulan ve zaten sahip olduğunuz her şeye ulaşmanızın önündeki farkında olmadığınız sınırlayıcı inançlarınızı fark etmek ve bunları parmak şıklatması kadar hızlı bir şekilde tezahür ettirmenizi sağlayacak etkinliği %100 denenmiş bilimsel metotları sizle paylaşmaktı. Kitabım Neysen Onu Çekersin de anlattığım pek çok sistem var. Bu sistemlerin en temellerini kitaba yerleştirdiğim kare kodlarla, videolarla sizlerle paylaşıyorum. Bu kitabı Bereket Sende kitabım gibi biraz interaktif bir kitap yapmak istedim. Neysen Onu Çekersin kitabı aslında nadir bir kitap. Nasıl nadir bir kitap? Sistem olarak kitaptaki bütün tekniklerin, teorilerin aynı zamanda kare kodlarla, videolarla, uygulamalarıyla, yani hem teoriyi hem pratiği sizler için tek kitapta birleştirmiş interaktif bir kitap. Bütün kitabın içerisinde yaptığım, anlattığım bütün sistemlerle ilgili kare kodlar mevcut. Bu kare kodlar biraz önce de anlattığım gibi size sınırsızca verilen, tezahür ettirmek istediğiniz her şeyin önündeki sınırlayıcı zihinsel inançlarınızı fark etmeniz, sizi zayıflatan, tezahür ettirmenizin önünde bir sınır olan ve çekim yasasını değil aslında itme yasasını devreye sokan o düşüncelerinizi temizlemeniz ve yerine güçlendirici tezahür titreşimi içeren yeni niyetler ve düşünceler elde etmenizi sağlayacak sistemler ve teknikler aslında. Bunların en önemlilerinden bir tanesi sinir bilimi, yani neuroscience dediğimiz beynin olasılıklarını, beynin kapasitelerini ve beynin inançla beraber nasıl biyolojisinin değişebileceğine eğilen bir bilim dalı aslında. Sinir bilimiyle beraber kuantum mekanikleriyle bizlere harmanlanarak günümüze kadar gelen Kuantum düşünce sistemlerini de elimden geldiğince bu kitabın içerisine bilimsel, akademik kaynaklardan, referanslarla eklemeye çalıştım. Çok fazla soru sormuşsunuz. Bazı çalışmaları nasıl uygulayacağınızı çok anlamadığınızı söylemişsiniz. Kitapta tezahür ettirmek istediğiniz her şeyle ilgili temel bilgileri öncelikle sizle paylaşıyorum. Bunlar enerji hizalanması, niyetlerimizin ve düşüncemizin tezahür ettirmek istediğimiz alanla frekans olarak hizalanması ve bunlarla ilgili yapabileceğimiz duygular ve düşünceler. Şimdi bazı çalışmalar var, onları size anlatmak istiyorum. Özellikle bilinçaltı para tezahürü ile ilgili bilinçaltı derin temizlik çalışması gibi. Bazı çalışmaları minimum 21 gün yapmanızı istiyorum. Bu kitapta zaten gün sayısı belirtilmiştir. Yani 21 gün boyunca aynı çalışmayı her gün yapmanız önerilmiştir. Bu bir tekniktir. Bunu çok alışkın olmadığınız için anlamakta zorlanan okurlarım için bu açıklamayı yapıyorum ama zaten kanalımda biliyorsunuz nefes ve titreşim yükseltici çalışmaları 2019 senesinden beri paylaşıyorum. Nefesimizle beraber enerjimizi yükselttiğimizde, yüksek bir titreşim alanında olduğumuzda zaten olmasını istediğimiz her şeyle eşdeğer bir tezahür alanında olduğumuzu biliyorsunuz. İşte bu kitap biraz daha farklı teknikleri de sizlerle paylaşıyor. Bunun içerisinde parayla ilgili bilmeniz gereken şeyleri, şans mı, tezahür ettirmek mi? Niyet enerjisi nedir? Nefes enerjisi nedir? Kainat nedir? Tezahür nedir? Bütün bunları derinlemesine anlamanızı sağlıyor. Ve size farkında olmadan taşıdığınız parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, bolluk, bereketle ilgili, şansla, başarıyla ilgili kurban bilincinde olmanızı ve dolayısıyla kıtlık bilincinde olmanızı sağlayan sınırlayıcı inançlardan da özgürleşmenizi sağlayacak teknikler içeriyor. Parayla ilgili, zengin olmakla ilgili, servet sahibi olmakla ilgili bu kitaba çok fazla bölüm ayırdım. Özellikle parayla ilgili ve zenginlikle ilgili sahip olduğunuzun farkında olmadığınız sınırlayıcı bilinçaltı inançlarınızı temizlemek, derin temizlik yapmak ve zenginlik inancına ve zenginlik bilincine kendinizi açmak isterseniz yine kitabımda harika zenginlik tezahürü çalışmaları mevcut. Bunları yapmak için çok basit. Kitabı alacaksınız. Kitaptaki teknikleri öncelikle teorik olarak öğreneceksiniz, bilgi olarak. Sonrasında uygulama kısmına geçeceksiniz ve kare kodları oluşturmadan önce kare kodlarla paralel olarak bu soruları cevaplamak için kendinize vakit ayıracaksınız. Bu öyle okuyabileceğiniz bir kitap değil. Bu aynı anda teoriyi okurken, bilgiyi okurken uygulamaları, alıştırmaları yaparak hayatınızda bütün o katmanlardan özgürleşerek tezahür ettirmek istediğiniz alanlarla daha yüksek tezahür titreşimlerine sahip olmanızı hedefleyen bir kitap. O yüzden bu kitap interaktif bir kitap arkadaşlar. Bir başucu kitabı gibi tekrar tekrar okuyup Okuduğunuzda da her okuduğunuzda size farklı alanlarda açılacak bir kitaptır. Bütün yazdığım kitaplar gibi böyledir. Ben yazdım diye <laughs> söylemiyorum ancak kitabın yazılış amacını çok sizlerle paylaşmıştım daha önce de. Tüm dünyanın içinde bulunduğu bu kıtlık ve kaostan dünyanın kurtulması için yazılı bu kitap. Hepiniz sizlere sınırsızca sunulan bir sevgi ve bereket evreni içindesiniz. Ancak tam tersinde yaşamanız gerektiğine inandırıldınız. Yaşamanız gereken dünya hasta olduğunuz, fakir olduğunuz, yalnız olduğunuz, izole olduğunuz bir dünya değil. Bu normal olarak size kabul ettirildi. Bu kitap bir ezber bozma kitabı. Bu kitap bugüne kadar sistemin bilerek sizi köle altında tutmak istediği bütün paradigmalardan özgürleşmeniz için yazıldı. Bu kitabı okuyarak yaşamınızda kalıcı tezahür frekansına uyumlanabilir ve sahip olmayı arzu ettiğiniz her şeye ulaşabilirsiniz. Elbette ki bunun anahtarı sizde. Benim kitabım sihir, büyü, mucize vaat etmez. Mucize dediğimiz şey zaten bizim için kolay bir tezahürdür. O yüzden Neysen Onu Çekersin kitabını hala okumadıysanız sizleri seven bir insan olarak bu kitabı aciliyetle temin etmenizi ve okumanızı öneriyorum. Bu kitabı biraz anlatmak istedim. Çalışmalarla ilgili kafanızda soru işaretleri varsa videonun altındaki yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bu kitabı derinlemesine açtığımız ve 8 hafta boyunca kitaptaki temel prensipleri birebir canlı oturumlarla sizler için daha da derinleştirerek paylaştığım Kuantum Tezahür Ustalığı Bütünsel Dönüşüm grubunun Haziran ayı grubuna katılmak isterseniz yine videonun altında kuantumtezahürustaliği.com adresinden bizlerle bu muhteşem 8 haftalık dönüştürücü yolculuğa çıkabilirsiniz. Ben sizi orada görmekten memnuniyet duyacağım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Yine titreşiminizi yükseltmek, tezahür frekanslarınıza kendinizi açmak konusunda bilgi isterseniz kanalımda sayısız video mevcut. Kanala yeni geldiyseniz, beni ilk kez izliyorsanız abone olarak videolarımı kaçırmamış olursunuz. Bugünlük benden bu kadar. Tezahür ve ışık sizlerle olsun.